Çinliler özel prensesleri eğiterek, kızlarını eğiterek, çok gerçek prenses değiller çünkü, Türk ülkelerine gönderiyorlar ve adeta bir ajan, bir büyükelçi gibi Kaan'ın yanına oturtuyorlar. O da Türklerin çanına ot tıkıyor. Yani her dönemde devlet idaresinde olumsuz tesirler göstererek Türk devletlerinin yanlış politika uygulamasına sebep oluyor. Yani böyle bir büyük eksikliği var. Esasında bunu görüyoruz. Ve de o prensesler gerçek prenses değil yani.
Kandırıyorlar mı?
Kandırıyorlar, evet.
Evet. Hocam ilk
Şöyle Uli diyorlar, beş prensip. O, o şekilde eğitiyorlar ve onunla o beş prensiple bir şekilde eğiterek özel olarak sanki bir ajan eğitir gibi eğitip gönderiyorlar. Sonra o da bütün sefer yollarını, entrika çevrilmesini, devlet adamları arasında ve her türlü elinden gelen kötülüğü yaparak devletlerin yok olmasına sebep oluyor.
Çinlilerle sanırım yani Çinlilerle Türklerin mücadelesi genelde bu şekilde ol, <laughs> olmuş herhalde değil mi hocam? Ya?
Her yönüyle evet, soğuk savaş taktikleri o bir yöntem olarak.
Taktik. <laughs>